Değerli arkadaşlar, burada Sayın Bakan arkadaşlarımızla beraber burada ikili ve üçlü toplantılar yaptık. Bu toplantılar son derece, ilk toplantıda olduğu gibi, daha önce yaptığımız toplantılarda olduğu gibi bu toplantıda da son derece kapsamlı, faydalı, yapıcı ve olumlu sonuçlar elde ettik. Ülkelerimiz arasındaki mevcut savunma ve güvenlik konularıyla alakalı, savunma sanayi konusu, askeri eğitim işbirliği konusu ve tabii dünyada ve bölgemizde meydana gelen son gelişmeler hakkında da burada karşılıklı görüş alışverişinde bulunma fırsatı bulduk. Tabii tüm bu yaptığımız konuşmalarda, görüşmelerde, karşılıklı görüş alışverişinde, bilgi alışverişinde büyük bir memnuniyetle aynı anlayış birliği içinde olduğumuzda müşahede ettik. Tabii bu arada Ukrayna konusunda da önemli görüşmeler yaptık. Karşılıklı bilgi alışverişinde ve görüş alışverişinde bulunduk. Değerlendirmelerimizi paylaştık. Ukrayna'nın egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü konusunda hemfikir olduğumuzu bir kez de burada karşılıklı konuşmalarla teyit ettik. Ve bütün şartlarda Ukrayna'nın egemenliğini, bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü de desteklediğimizi de açıkça dile getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Tabii şu andaki durumu da bizler yakinen takip ediyoruz. Ukrayna'daki son gelişmeler çerçevesinde insanların daha fazla can kaybı olmaması bakımından, özellikle sivillerin can kaybı olmaması bakımından, can kaybının önlenmesi için ve diğer taraftan da oradaki insan durumun daha da kötüleşmemesi için bir an önce ateşkese ihtiyaç olduğunu da yine karşılıklı olarak görüşmelerimizde ortaya koyduk.
Bölgede huzur ve güvenin bir an önce sağlanabilmesi ve buna bağlı olarak istikrarın gerçekleşmesi için bu ateşkesin şart olduğunu da yine birlikte dile getirmiş bulunuyoruz. Ve ancak ateşkesin sağlanmasıyla, ateşkesin yürürlüğe girmesiyle önümüzdeki dönemlerde diplomasinin yolu açılacağını ve olayın, buradaki krizin diplomatik çözümler için çalışmalar yapılabileceğini de yine görüşmelerimizde gündeme getirdik. Ülkelerimiz arasında mevcut olan bu savunma güvenlik konusunda, savunma sanayi konusunda, askeri eğitim işbirliği konusundaki mevcut ilişkilerin artarak devam etmesini de yine görüşmelerimizde karşılıklı olarak dile getirdik ve bu konuda da mutabakat sağlamış bulunuyoruz. Biz bir taraftan tabii ikili ilişkilerimiz çerçevesinde İtalya ve İngiltere ile yaptığımız çalışmaları sürdürürken diğer taraftan da bir NATO üyesi olarak, birer NATO üyesi olarak NATO çerçevesindeki dayanışmanın ve yakın işbirliği ve koordinasyonun da önemli olduğunu yine bu görüşmeler sırasında vurgulama fırsatı bulduk. Ben bir kez daha değerli arkadaşlarıma, değerli bakan arkadaşlarıma burayadaki toplantıya katılmalarından dolayı, toplantıdaki katkılarından dolayı, evet çok yoğun programlarına rağmen bizimle beraber olup bu toplantı icrasına geldiklerinden dolayı kendilerine bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki çalışmalarımızın da artan bir koordinasyonla devam edeceğini burada ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Grazie, thank you.